Aynı Hazreti Muhammed gibi konuşuyor. Aynı Hazreti Muhammed gibi namaz kılıyor. Aynı Hazreti Muhammed gibi insanlara iyilik yapıyor. Aynı Hazreti Muhammed gibi yalan söylemiyor. Aynı Hazreti Muhammed gibi hiç kimsenin ırzına, malına tecavüz etmiyor. Aynı Hazreti Muhammed gibi insanlara hayra davet ediyor. Şimdi bize baktıkları zaman görünen buysa Allah'ım seni seviyorum derken doğru söylüyoruz. Ama bize baktıkları zaman bu adam Müslüman mı değil mi o bile belli değilse veya Müslümanlığın en büyük şiarı olan beş vakit namaz, ezan okunuyor ama sizin çalışma arkadaşlarınız, aileniz, belki çocuklarınız okunmuş ezan karşısında babasının, abisinin, amcasının, dayısının hiç kalkıp bir toparlanıp abdest alıp seccadeyi serip bu kainatın Rabbinin huzurunda secdeye gittiğini görmüyorsa ve size soruyorum, bir Müslüman görüntüsü sergiliyor olur musunuz? Yani en önemli ibadet olan beş vakit namazın farzını yerine getiremeyen bir insanın bahsetmiş olduğu Allah sevgisinin olmadığını Allah'ın kendisi bizzatihi söylüyor. Öyleyse biz görüldüğü zaman Allah'ı ve peygamberi hatırlatan bir halde miyiz?